Girebilir miyim?
Gel bacım.
Narin, nasılsın? Çok üzgünüm Narin. Böyle olmasını istemezdim. Yapabileceğim bir şey var mı?
Kız olursa adı Ezma olacaktı. Babaannemin adı. Aynı onun gibi pamuk gibi elleri olacaktı. Güzelliği herkesin dilinde olacaktı. Belki de kızdı değil mi? Azat, beni götür.
Nereye Narin'im?
Babaannemin mezarına. Hemen ha.
Sen nasıl istersen Narin.
Ben geleyim gidelim.
Tamam Narin. Tamam. Nasıl istersen Narin.